Uzun bir aradan sonra merhaba. Ee, hurç videosu çekeceğim. Kutu açılımı gibi düşünebilirsiniz ama değil. Üç buçuk dört senedir yaklaşık bir kitaplığım yok. Ee, kitaplarımın hepsini kutuladım, koliledim. Kutu şeklinde kullanıyordum. Yani o kolilerin içinde kullanıyordum. Fakat dört tane koli oldu en başında. Çok fazla kitabım vardı. Çizgi roman serilerim vardı. Biriktirdiğim epey bir kitap vardı. Sonra yeni kitaplar aldıkça yer yetmemeye başladı. Ben onların bir kısmını sattım. Sonra dedim ki bu böyle olmaz. Çok fazla yer kaplıyorlar. Mümkün mertebe iki kutuda tutayım. Sonra o da olmadı. İşte iki kutu, üç kutu kitap olacak şekilde. Kutu dediğim bayağı büyük. Hani çok büyük, e, kutulardı. Bakkaldan, marketten vesaireden alıyordum o kutuları. Fakat son, e, iki aydır, üç aydır kendimce şöyle bir karar aldım. Dedim ki elbet bir gün benim düzenli bir kitaplığım olacak. E, bu kutularla, kolilerle uğraşmak zorunda değilim. Çünkü öksürtüyor. Yani toz tutuyor. O kutular dağılıyor. Heyecandan şu an konuşamıyorum. Video çekmeyeli uzun zaman olmuş da. Toz tutuyor ve bu ciddi anlamda beni öksürtüyordu. Ben de kendimce dedim ki ya benim en fazla bir buçuk iki seneye kadar tam anlamıyla güzel bir düzen kuracağım diye düşünüyorum. Tam anlamıyla güzel bir kitaplığım olacak. Ee, elimden çıkarabileceğim kadar kitabımı çıkarayım ben. Bu süreçte dergi koleksiyonlarımı, e, bazı çizgi roman sayılarını, ne varsa aklınıza çıkardım elimde. üç ay önce. Ve bir hurç aldım. Bu hurç da çok gördüğünüz üzere ince. Yani çok az kitap var içinde. Aslında ilk başta bu da bayağı bir doluydu. Dedim ya olabildiğince azalttım. Bundaki amacım şu. Şu anda hayatımın yoğun bir dönemindeyim. Yani sabah okulda çalışıyorum. Akşam kendi yapmak istediklerim, hayallerim için çalışıyorum ki kimi zaman okul işleri akşama da uzayabiliyor. Evet, nerede kalmıştım? Ee, ve olabildiğince elimdeki kitapları azalttım. Dergi koleksiyonları, onları bunları hepsini azalttım. Bir süre böyle minimalist takılacağım. Kitaplarımın büyük çoğunluğunu kütüphanelerden alıp okudum bu bir senedir, bir buçuk senedir falan. Bundaki amacım da şuydu. Elimde okumamış kitaplarım bolca kalsın. Şu an ışık kötü galiba biraz. Olsun, gölgeli olsun. Kitaplar net görünsün yeterli.
Ee, çoğu okumadığım kitaplar. Bir seneye yakındır okuyayım, ileride okurum diye kitap biriktiriyorum. Daha çok kütüphaneden okuyorum. Aldıklarımı hemen okumuyorum. E-kitap okuyorum. Sesli kitap kullanıyorum. E-kitapların yasal olan bir sürü yolu var, yöntemi var. Hani e-kitap okuyucusu deyince direkt aa korsan, kaçak, P D F sitesi falan diyorlar ama değil. Yani bir gün onları da paylaşabilirim. Şimdi hurç açılışına hoş geldiniz. Şöyle tam netleştirelim bakalım. İlk olarak fanzinlerim var. İçinde yazılarımın olduğu fanzinler. Akasya, Alaca, Mevzular Derin fanzin. Kitaplarım var. Latin Amerika Hikayeleri Antolojisi. Başka Ateşler. Latin Amerikalı Kadın Yazarların Antolojisi. Bu gördüğünüz kitap aslında bir dergi. Cep basılmış bir öykü dergisi, Yaba Öykü Dergisi. Onun bu haline şans eseri bir sahafta buldum. Daha sonra şu halinin de peşine düştüm. Aldım. Bendeki beşinci cildi şurada. Farklı tarihlerdeler. En sevdiğim şey, yani bunu elimden çıkaramadım. Bayılıyorum içeriğine. Kinyas ve Kayra en sevdiğim romanlardan olur. Önce okuduklarımı göstermeye çalışayım o zaman. Bu kısım yayın evimizin ve arkadaşlarımın kitapları. <coughs> Çocuk kitabı da var. Daha doğrusu e, genç kız kitabı diyeyim. Şiir kitabı da var. Bir roman da var. Niye ayna efekti veriyor şu an? Bilemedim. Ama umarım kitaplar net çıkıyordur. Gergedan Öykü Dergisi, e, öykü dedim özür dilerim. Kültür Sanat Dergisi. Gerçeküstücülük sayısı var. Benimle yaşıt olan dergileri toplamaya dair bir merakım var. Yani şimdilik sadece üç tanesi. Bu üç dergi benimle yaşıtlar. Defter Metis'in çıkardığı dergilerden. Keşke hala devam etse.
Murathan Mungan'ın Murathan doksan beş kitabı. Murathan Mungan'ı çok seviyorum. Gelelim okuduğum öykü kitaplarına. Cevdet Kudret'in Sokak. Bu kitabın yeni baskısı yok. Ve okuyabileceğiniz edebiyatımızdaki en hem sert hem ironik öykü kitaplarından biri. Yani nasıl baskısı olmaz hala anlayamıyorum. Şöyle bir durum var. Lisede veya ortaokulda Cevdet Kudret'i bize tanıttılar mı? Tanıttılar. Ama bir tane dahi öyküsünü okutmadılar. Şuradan herhangi bir öykü okusak bize yeter de artardı. Ahmet Hamdi Tanpınar, Abdullah Efendi'nin Rüyaları. Adım geçtiği için ayrıca bir seviyorum öyküyü. Bu da galiba ilk baskı olması lazımdı. Shakespeare'in Hamlet ikinci basım Orhan Burian çevirisi. Orhan Burian aslında çok iyi bir denemeci ve çevirmen. Edebiyatımızın en iyi öykü kitaplarından biri. İki tane öykü kitabı var. Ee, ilki P D F formatında zamanında alt öykümü, alt dergimi öyle bir sitede yayınlandı. İkincisi bu. Engin Türkgeldi aynı zamanda bir doktor. Yani umarım üçüncü kitabı da çıkar, dördüncüsü de çıkar. Merakla bekliyorum. Apayrı bir kitap bu. Şule Gürbüz'ün Kamburu. Şule Gürbüz'ün bütün öykü kitaplarını okudum. Bir tek Kıyamet Emekleri kaldı. O da kalacak ya muhtemelen. Yani şu süreçte roman okuyabileceğimi sanmıyorum. Şebnem İşigüzel'in iki öykü kitabı Hanene Ay Doğacak ve Öykümü Kim Anlatacak? Önermiyorum. Önermemenin sebebi şu. Çok sert. Çok sert olduğu için hani bu kadar sert kitabı bize nasıl önerdin e, sorusuna maruz kalmak istemiyorum ama hani yeraltı edebiyatı tabirini de çok sevmem. Sizi hayatın sert gerçekleriyle, kötü gerçekleriyle karşılaştırsın, tanısın istiyorsanız Şebnem İşigüzel'in iki öykü kitabı. Şimdi e, romanlarını da okumanızı öneririm. Raymond Carver, Azgın Mevsimler. İlk defa bir Carver kitabı okudum. Telaffuzu böyle mi bilmiyorum. Ben beğendim. Sam Shepard. Bu abimiz Paris, Texas filminin senaristlerinden biri. Paris, Texas filmini izlemediyseniz lütfen gidip izleyin. Aslında bir tiyatro oyunu yazarı. Ee, nerede Motel Günlükleri? Bir de bir romanı var. Romanı elimden çıkardığım kitaplar arasında. Okudum ama hurcun içinde tutmadım. Motel Günlükleri şurada. O senaryoyu yazış sırasında tuttuğu günlüğü diyebilirim. Fakat tam böyle moda mod bir günlük modunda değil. Hani karmaşık şiir parçası da yazmış, hikaye de var.
Bu da onun öykü kitapları, öz, öykü kitabı. Özellikle en baştaki bir çocuğun ve besledikleri atın nasıl böyle şey anlatabileceğimi düşünüyorum spoiler'a girmeden. Kesildi, çok pardon. Bir çocuk ve bir at arasındaki ilişkiyi atın ehlileştirmek için halatla bağlanması ve çocuğun kendi özgürlüğünü o halatı daha sonra salıncağa dönüştürerek, böyle anlatınca çok yavan olduğu anlattım ama göstermesi daha ilk öyküsüyle beni içine çekmişti. Shirley Jackson son bir çevrilmiş romanı çıktı. Onun dışında bütün kitaplarını okumuştum Türkçe'ye çevrilen. Piyango ve diğer öyküler, yani kitaplığımda olsun diye gittim bir daha aldım. Açık konuşmam gerekirse. Tekrar tekrar okunacak öyküler var içerisinde. Schweblin benim Arjantinli öykücü tutkumu başlatan kadındır kendisi. Ağızdaki Kuşlar ve Yedi Boş Ev. Favorim Ağızdaki Kuşlar ama Schweblin ne yazsa okunur. Ne yazarsa okunur. Romanlarından başlamayın, önermiyorum. Çünkü romanlarıyla direkt başlayınca hani diline alışmamış oluyorsunuz. Bir ne yapabileceğinizi bilmiyorsunuz. E, fakat öykü öykü okuyunca işlediği temalara alışıyorsunuz. Diline alışıyorsunuz, sertliğine alışıyorsunuz. Yani şu ağızdaki kuşlara öykü, e, ismini veren öykü o kadar tedirgin edici ki. Küçük bir kız çocuğu ve çiğ kuş, kuş yeme e, huyu ediniyor. Anne baba ayrı. Annesi artık kızı evden atacak seviyeye gelmiş durumda. Baba bakıyor ve baba bir noktada kızının bu huyuna göz yummak zorunda kalıyor. Çünkü kız hiçbir şey yemiyor. Sadece avladığı kuşları çiğ çiğ bayağı kanıyla falan yiyor. Diğeri Mariana Enriquez. Ne yazsa, ne yapsa okurum. Keşke daha fazla şeyini çevirseydi ya da keşke ben İspanyolca bilseydim. Anlatmak dahi istemiyorum çünkü vakit kaybı olur anlatırsam. Lütfen gidip okuyun. Nana Kwame Adjei-Brenyah. Şimdi bu yazarı önerip duruyordum. Sadece bir tane Burak Bey sağ olsun e, kitap kulübünden konuştuğum arkadaşlarımdan biridir. Benden yaşça büyük ama arkadaşım tabirini kullanabilirim. Bir tek bunda anlaşamadık. Ben beğendiğimi söylemiştim ama o çok beğenmediği hikayeleri. Sizin de denemenizi, tanışmanızı isterim Nana Kwame Adjei Brenyah'la. Cuma Karası daha farklı, daha özgün türde farklı öyküler.
Ve bunu sen de istiyorsun. Bunu özellikle kadın arkadaşlarımıza öneriyorum. Çünkü içindeki kadın erkek ilişkilerini anlatışı farklı bir tarzda. Dönemde yayınlanan işte Me Too hareketinin e, ortaya çıktığı zamanlarda Kedi Sever diye bir öyküsü yayınlanıyor dergide. Ve resmen o Me Too hareketinin bir öncüsü gibi oluyor öykü. İçindekilerden okuyabilirsiniz. Duygu Akın'ın çevirisiyle, yani onu belirtmem lazım. Şimdi bazı çevirmenler var. İsmini kapakta gördüğüm zaman ben alırım. Okurum ya da almasam da. Duygu Akın, Seda Ersavcı. Onlar bu iki çevirmenden birileri. Şimdi yine okuduklarımdan devam etmek istiyorum. Oruç Aruoba ile. Şiir kitabı desem şiir kitabı değil ama aşkla, sevgiyle alakalı ne kadar gündelik söylem varsa bunlara felsefe diliyle bakmış diyebilirim. Diğeri de Bir Aşk Söyleminden Parçalar, Roland Barthes abimizin. Burada ise birçok farklı kitaptan aşkla alakalı kısımları alıp derleyerek bir kitap yazmış. Şu şekil şöyle içini göstermeye çalışayım. Gerçeklik Düğümü, Öner'in arkadaşımın çizgi romanı. Yine okuduklarımı bulacağım İçinden. Kemal Varol, Bakiye, lütfen okuyun. Hani acı geçiyor, acı çekmiş olmak geçmiyor dizelerini belki çok görmüşsünüzdür. Sahibi burada şiiriyle. Murat Mungan'ın aşk şiirlerinin derlemesi, aşk için ne yazdıysam. Şöyle güzel bir imza da var. Yaşar Çabukluk, Kovulanın, Kovulanın İzi. Buradaki denemeler aslında yeraltı edebiyatı dediğimiz türün, yine bu isimlendirme doğru mu değil mi tartışırız ama sert şeyleri, hayatın e, sert yönünü anlatmaya çalışan kitaplar, eserler arasında pek de deneme türüne rastlamıyoruz. Genelde ya öykü oluyor ya roman oluyor. Daha çok roman oluyor hatta. Yaşar Çabuklu bu türde deneme alanında yazı yazmış. Kovulanın İzi. Kinyas ve Kayra az. Hakan Günay'ın bütün kitaplarını okudum. Elimde sadece bunlar var. Bir de Kinyas ve Kayra özel basım. Tamam, ses gelmiyormuş. Evde şu an şey yapınca. Yok, tamam. Evde çekim yapmaya çalışınca öyle oluyor. Aniden sesim geldi diye. Bir de çizgi romanı.
Kurgudan da Garip, Chuck Palahniuk. Kemal Varol, Sahiden Hikaye. Kemal Varol'u seviyorum. Ucunda Ölüm Var. Ayfer Tunç'un en sevdiğim kitabı. Aşıklar Delidir ya da Yazı Tura. Bu kapağı değiştirmişler. Keşke öyle bir şey yapmasalarmış. Nasıl anlatabilirim, övebilirim bilmiyorum bu romanı. Güldem Şah'ın Topun İki Rengi. Çocuk kitaplarını pek burada hurç içinde tutmuyorum ama bu kitabı tutuyorum. Yani çocuk kitaplarım genelde sınıfta, e, sınıf kitaplarının içinde oluyor. Çocuklar okuyorlar benimle beraber. Ya da ben onlardan alıp okuyorum. Ama bu kitap e, benimkiler üçüncü sınıf. Biraz ağır olabilir diye kendi kitaplığımda tutuyorum. Hurcumda tutuyorum. Kitaplık demeyeyim. Yazıhane. Yazarlıkla alakalı yazarların söylediklerini Murathan Mungan seçmiş, derlemiş. Yaşam Yolu bir, Yaşam Yolu iki, bir öğretmenin ne olursa olsun mutlaka okuması gereken kitaptır. Yani suça bulaşmış, hırsızlığa bulaşmış, aç, İkinci Dünya Savaşı'nın sonundan çıkmış, kimsesiz. Dediğim gibi suça bulaşmış bu çocukları alıp bu çocuklarla nasıl bir eğitim yapılır, topluma nasıl kazandırılır, onların güveni kendine nasıl getirilir, nasıl bu hırsızlıktan ve diğer şeylerden vazgeçtirilir, her şeyiyle yapmış bu adam bunu. Üzerine ayrıca yazı yazmıştım zamanında ama daha çok böyle tanıtım yazısı gibiydi. Daha derin bir yazıda yazmak istiyorum. Kitaplığımda eğitimle alakalı kitaplar yok. Yani çoğunu okuduk, okuduktan sonra elimden çıkardım. Sadece işte bu Kabil, Tuz, e, Kabil'i Yetiştirmek, Erkeklerin Duygusal Yaşamı kitabı. Bir de matematik öğretimi, fen öğretimi, işte okuma yazma öğretimiyle alakalı kitaplar var. Onlar da okuldaki e, kitaplığımda duruyorlar. Simone Weil, en sevdiğim filozof olur kendisi. Yer Çekimi ve İnayet. Chuck Palahniuk'un yazarlıkla alakalı kitabı. Elimden yazarlıkla alakalı kitaplarım epey bir vardı. Hatta bununla alakalı video çekmiştim. Hiçbiri yok. Hepsini çıkardım. Ama bu kitap kalmayı hak ediyor ya. Apayrı bir bakış açısı vardı. Yine Stephen King'lerin, Stephen King'lerin diyeyim. Yazma Sanatı ve Ölüm Dansı. Burada Ölüm Dansı'nda temel korku, aslında sadece korku değil. Bütün popüler kültür öğelerini üç temel kitaba bağlıyor. Biri Bram Stoker, Dracula. Diğeri, hemen söylüyorum. Kitapları okuduktan sonra video çekerken ismini unutmam kötü oldu.
Ana metin, alt metin. Hadi ama ya. üç yüz elli beş. Dracula, Frankenstein, mister Dur, Doktor Jekyll ve mister Hyde. Bu üç kitaba bağlıyor ve ben bu üç kitabı da geçen ay bitirdim. Ölüm Dansı'nı okuduktan haftalar sonra. Gerçekten neden popüler kültürü etkilemişler okuduktan sonra anlayabiliyorsunuz. Favorim Dracula oldu. Çünkü Dracula hem yazım tekniğiyle apayrı hem de anlattığı hikayenin sürükleyiciyle çok ayrı bir şey. Döneminin çok üstünde. Frankenstein ise yani canavarın anlattığı bölümler, insanları izleyip onları taklit etmeye çalıştığı kısımlar harika. Ama iş ne zaman ki Doktor Frankenstein'a geçiyor. Yani canavar senin aileni öldürmeye çalışıyor. Canavar seni tehdit etmiş, sen kalkmışsın bana sayfalarca, paragraflarca işte doğa güzelliği betimliyorsun. Peşinde canavar var ya. Hani onu çok oturtamamıştım zemine. Doktor Jekyll ve mister Hyde da biraz sıkıcı geldi bana. Ta ki sondaki mektuba kadar o ürkütücülüğü hissettim. Şimdi gelelim çoğu okumadığım olan kitaplarıma. Metis Bilim Kurgu'dan zamanından çıkmış Şok Dalgası Süvarisi. Bunlar Poe hakkında iki kitap. Laputa kitaptan çıkan. Biri Bukowski'nin. Aman Bukowski değil. Özür dilerim, hiç de sevmem adamı. Charles Baudelaire'ın. Diğeri Evers'in. Ben ve yabancı isim okuyamam. Jules Verne. Jules Verne'i çok seviyorum. Apayrı seviyorum. Esrarlı Adayı yıllar yıllar önce çocukken okumuştum. Herhalde benim kitapları sevmemde temel etkisi olan yazarlardan biridir. Esrarlı Ada da öyledir. Diğeri de Buzlar Sfenksi. Bu Edgar Allan Poe'nun Arthur Gordon Pym'in öyküsünün yarım kalmış olduğunu düşünüyor Jules Verne ve tamamlamak için bu romanı yazıyor. Sibyl, yani bu kitaba e, elimden çıkarmaya kıyamadım ama muhtemelen uzunca bir süre okuyamayacağım. Çok yoğun psikolojik altyapısı olan bir roman. Şu anda hiç gerek yok çok yoğun psikolojik altyapısı olan romana. Yani şu an gerek yok. Leziz Kadavralar. Bir tane daha roman ekleyeceğim e, bu hurca. Sadece bir tane kitap. Gelecek ay almayı düşünüyorum. O da yine Arjantinli yeni öykücülerden, işte Schweblin'e ve Mariana Enriquez'e benzetiyorlar diye. Leziz Kadavralar'da o türde yazan yazarlardan. Bu ise bir roman.
Palahniuk'un Kaçaklar ve Mültecileri henüz okumadım. Monica Ojeda Çene Kemiği tamamen ve tamamen arkasında Mariana Enriquez'in yazısı var diye aldım. Başka hiçbir şeye gerek yok. Alırım. Bu çok güzel bir kitap ya. Bunu parça parça okudum. Bitmedi. Bir daha baştan başlayacağım. Ateşin kökenine dair mitler. Burada e, Frazer bütün toplumlara gitmiş. Nasıl anlatabilirim bunu? Ateşin çıkışındaki temel sebepleri, temel hikayeleri bulmaya çalışmış. Ve bunları derlemiş. <coughs> Yargı Günü, Chuck Palahniuk. Palahniuk'u sevdiğimi söylememe gerek yok, yok galiba. Kamera kaydı. Burada okuduğum öğrencilerimin hediyesi olan kitaplarım da var ama onlar işte Hamlet ya da Yaşar Kemal ile alakalı Livane'nin yazdığı kitabı, bir e, kalın tasavvuf romanı. O hediye edilen kitapları da ben ayrıca bir yerde tutuyorum ki böyle hurç gibi bir yerde durmasın. Giysi dolabımın içinde. Onları çıkarmayayım. E, çünkü ayrıca bir anısı, hatırası var. O sebeple yani hurca yarın öbür gün su dökülür, bir şey olur. Ya sanmıyorum gerçi su geçireceğini ama bu kitaplar zarar görmesin diye. Ve tabii ki daha önceleri hep böyle parça parça okudum ama bütün öyküleri cilt bir, cilt ikiye aldım. Bu şekilde okuyamadım. Edgar Allan Poe. Lorrie Moore, Havlama, farklı türde bir öykü kitabı, öykü kitaplarına geçtim. Fakat henüz okuyamadıklarımdan. Gombrowicz'in Bakaka'yı, George Jenner, Ateşler, Cesar Aira, Arjantinli yazarlardan. Flores Geceleri romanını yarım bıraktığım için çok pişmanım. Bitirmeliydim o romanı. Cesar Aira, öykü kitabı bu da. Thomas Ligotti, Aralık ayında yeni kitabı bas basılıyormuş. Muhtemelen dayanamayıp onu da alacağım. Yani hurca bir şekilde sıkıştıracağım ama almasam daha iyi. Bir süre minimalist yaşamam lazım. Kurt Vonnegut'un öyküleri. Maymun Evine Hoş Geldiniz. Maupassant, Le Horla. Bence klasiklerden Çehov'dan daha çok seviyorum bu adamı. Yani Çehov okurken bazen sıkıldığım oluyor ama Maupassant okurken asla sıkılmazsın.
Donald Roy Pollock'un öykü kitabı çıkmış. Ya şöyle bir şey var. Bu adamın romanını okudum ben. Ee, Düş Peşimden Şeytan diye. Film uyarlaması da var. Mükemmel bir romandı. Öykülerini olduğunu görünce aldım. Ionesco, Albay'ın fotoğrafı. Ionesco'yu çok seviyorum. Italo Calvino, bütün kozmokolojik, kozmokomik öyküler. Bu kitap bir buçuk senedir elimde. Fakat okumuyorum. Neden? Çünkü Rızami öykülerim var benim. Ben bunu okursam Rızami öyküleri özgünlüğünü kaybeder mi gibi bir kaygı oluştu bende. Okumadım. Şimdi o Rızami öyküleri yayınlandı. Bitti. Ve ben yenilerini okumayı düşünüyorum ya. Bu süreçte muhtemelen okurum. İşte evrenle alakalı başka öyküler veya bilimsel kitaplar da okuyacağım. Onu da o zaman okurum. Fakat başlamadım o an yazılış esnasında ki özgün kalayım diye, bilmiyorum doğru mu yaptım. Şimdi Flannery O'Connor. Her çıkışın bir inişi vardır. İyi insan bulmak zor. Ve gelelim yüz kitaba. Bu dördünü çok uyguna buldum. Bulduğum gibi de kaçırmak istemedim açıkçası. Dördü de ya bu aralar biraz Amerikan hikayecilerine, öykücülerine sardım kafayı. Tatyana hariç üç tanesi Amerikan öykücüsü. Biri İyilik. Bu Rus öykücümüz Tatyana Tolstaya. William Trevor, Son Öyküler. Ve hikayemiz burada başlıyor. Hurcum bu kadardı. İlerleyen zamanlarda kitap önerisi vesairesiyle alakalı video çekmek istiyorum. YouTube'u çok boş, boş bıraktım. Ne çekeceğimi bilemedim. Kitaplık videolar çok hoşuma gidiyordu. Ben de farklı olsun da istedim. Hurcum vardı. Hurcumu çektim. Çoğu okumadığım kitap. Bu e, süreçte muhtemelen Haziran ayına kadar çok nadir roman okuyacağım. Ağırlıklı olarak öykü okuyacağım. Çünkü vakit yok. E, okuma kulübünün ha burada görmediğiniz üç tane daha romanım var. Onlar da şöyle, yeni arkadaşlarla tanıştım. İkisi de bir kitap evinde çalışıyorlar ve biri bir kitabı alıyor, öteki diğer kitabı alıyor. Birbirleriyle paylaşıyorlar. Hani böylece iki, ikisi de tek bir kitap alarak iki roman okumuş oluyorlar. Beni de aralarına dahil etmelerini rica ettim. Üç tane romanımı onlara verdim. Ee, ben de onlardan yeni kitaplar, yeni romanlar okuduktan sonra bir farklı bir Endonezyalı yazarın romanı çıkmış. Alıp onlardan okuyacağım. Böyle bir değiş tokuş takas, takas yapacağız. Onlardan alırsam roman okurum. Verirlerse yani. Bir de okuma kulübünün üye olduğum Kulübün roman seçiyorlar her ay. Onun romanını okurum. Onun dışında muhtemelen Haziran'a kadar roman okumayacağım. Çünkü dediğim gibi vakitim yok. Yani okul bütün günümü kaplıyor ki iyi ki de kaplıyor. Ben seviyorum mesleğimi, çocuklarla çalışmayı. Apayrı bir lezzeti var. Hani bunu açık konuşayım. Yorgunluğu şeyi her şeyle hoşuma gidiyor. Kalan vaktini zaten kendi hayalime ayıracak vaktim oluyor bir şekilde. üç saatçik, dört saatçik dahi olsa. Uykuyu, yemeği vesaireyi çıkarırsam. O sebeple Haziran'a kadar bolca öykü, romanlarda muhtemelen bekleyecek. Böyle. Teşekkürler. Altta bana video önerileri yapabilirsiniz. Şeyler bu aralar hoşuma gidiyor. Yani benim de o alanda yazdığım denemeler vardı. Belki onları seslendiririm. Videoyu açıp karşısında dakikalarca konuşuyorlar bir konu hakkında. Belki bunları denerim. Teşekkürler.